Bir insanın her şeye ihtiyacı olmayabilir. Ama herkesin bir şeye ihtiyacı vardır. Nedir o? Kur'an-ı Kerim'e ihtiyaç var. Resulullah Efendimiz'e ihtiyaç var. Allah-u Teala'ya ihtiyaç var. İslam'a ihtiyaç var. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Allah-u Teala'nın benimle size gönderdiği, benim size tebliğ ettiğim hidayet, ilim, din neye benzer? Yağmura benzer ki herkes ona muhtaçtır. Herkes suya muhtaçtır. Yani bir ilde, bir ilçede su olmadıktan sonra ve o suyla toprakta yetişen ekmek olmadıktan sonra orada taş satanla altın satan acından ölür. Birisi taşların içinde ölür, öbürü altınların içinde ölür. Yani ekmek ve su olmayınca altın da taş gibi olur. Aralarında fark olmaz aziz kardeşlerim. Benim size getirdiğim hak ve hakikatler yağmur gibidir ki herkes ona muhtaçtır. Yağmur veya bir başka şeyde güneş gibidir buyruluyor ki güneş her şeyin üstündedir. Makedonya'da, Bosna Hersek'te, oralarda bakarsınız Hristiyanlar haçlarını en yüksek tepelere koyuyor. Hem de ışıklandırıyor haçı göze batırmak için, dikkat çekmek için, herkese göstermek için. Merhum Ali İzzet Begoviç bir söz söyledi. Onları sıfıra çıkarttı. Dedi ki siz en yüksek tepelere haç koyabilirsiniz ama göğe baktığınız zaman da hilali göreceksiniz. İslamiyet güneş gibidir, göktedir veyahut da yağmur gibidir, o da gökten yağar.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.